SS doğru 71 PUBG Mobile'a doğru gelin gençler, Ümidi Zıbabo ile beraber. Oo Ümit, açılış ekranı efsane.
Abi işte yapıyoruz bir şeyler görmüş olduğun gibi.
Ne haber Ümit, ne yapıyorsun?
İyilik abi, aynı, sen ne yaptın?
Ben de iyiyim. Gençler, hayaletli mayaletli bir mod varmış. Yalnız bu sefer bir farklılık var. Yanımıza iki kişi daha aldık. Kim olduklarını bilmiyoruz ama onların sesi gelmeyecek. <laughs> Biz dedik ki Ümit'le 4 kişi girek bakalım ne olacak dedik. Şuraya bir atlarız ya gençler. Perili köşk falan varmış. Oraya gideceğiz. Bu arada süper ötesi bir like bekliyorum sizden. Yorum yazmayı da unutmayın. Beraber oynamamızı istediğiniz oyunlar varsa.
Bak abi biri atladı bile.
Bakalım. Diğer kişiler Tenzopoldova'yla Yunus Asan'mış kardeşlerimiz. Genç.
Tenzo atladı kendi başına abi.
Atlasın onlar ayrı gayrı takılacak belli ki. Gençler biz şuraya gitmeye çalışacağız ama orası çok kalabalık olacak. En azından bir görelim.
Allah!
Zaten alışkınsınız gençler. 50 kere atlarız biz. <laughs> Çok seviyoruz. En sevdiğimiz şey paraşütle atlamak ya. I believe I can fly.
I believe I can touch the sky.
Ya amacımız şarkı söylemek. Yoksa bizim ne işimiz var adam vurmakla falan. Şiddete karşıyız biz Ümit'le, değil mi Ümit'ciğim?
Aynen öyle abi. Yıllar sonra bir isteniyor diye PUBG çektik.
<laughs> Adam vuramayınca biz <laughs> bahaneler diye.
Yıllar sonra bir PUBG çektik isteniyor diye.
Vallahi ya gençler. Hadi güzel bir like atın da çekelim daha ya. Bakalım. Oo, bence mükemmel bir atlayış olmuş.
3 numara abi, hızlı in hızlı, sağdan inenler var.
İnsinler oğlum. Şu sol tarafta küçük yere ineyim Ümit. Ne diyorsun?
Tamam. Ama mevzu hep içerideydi.
İnebilirsem. Oo. Tamam o zaman şuraya. Seni var ya kapının içine attım kendimi Ümit.
İçeriği bir seyredelim, belki koruruz içeriye.
Hömele. Oo, mükemmel bir atlayış.
Haydi bakayım.
Topla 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 topla. Ümit üst kata gel hemen istersen.
Tamam abi.
Birileri geziyor bir yerlerde. Oo, savaşlar başladı.
Aa!
Ümit öldüm deme bana. Hah.
Yok abi ölmedim ama geliyor peşimizden, hazır ol, haberin olsun.
Gelsinler abi. Aha, sen kimsin?
Geldi. Yok bizimkiymiş. Bizim arkadaş da burada abi, dikkat et.
Lan ben kendi adamımızı vuramıyoruz değil mi?
Geldi biri. Geldi abi, geldi burada.
Ya ne ara ne almış şuna bak.
Vay arkadaş.
Hayır. Neyse belki kaldıran olur. Gençler böyle ölünce hayalet olabiliyoruz.
Vay.
Tarama yaptım ben. Bu tarama ne oluyorsa.
Artiste bak, bütün takımı yedi ya.
Ulan orada ben birini vurmuştum ne güzel. Lan hızlı açıyormuş paraşütü. Bu ne oğlum? Olduğumuz yere indik. <laughs> Hayır ya. Ben biraz daha geç.
Hayır ya.
Yok mu? Neyse araba maraba. Abo dağın başına indim ya resmen. Ümit bisiklet buldum. Gel gidelim. <laughs> Yalnız bir tane bile adam gibi silah bulamamam dediğim anda AK geldi. Hoş geldi. Güzel. Geliyorum Ümit.
Tamam ben köprünün girişinde bekliyorum seni.
Köprüden geçti gelin, köprüden geçti gelin. Ümit ya. Aha Ümit.
Bot mu bu?
Benim abi.
Bot mu bu Ümit? Vur şunu. Ümit vur şunu.
Vurdum abi.
Aferin Ümidi. Atla.
Dur şu bakayım bari ne var.
Sarı işaretli yere. Evet, Ümidi de aldım gençler.
Abi köprüden niye geçmedin?
Oha. Ümit onu vurmanı istiyorum. Sen kimsin bize sıkıyorsun ya? Ha dördüncü kişi mi? Şunu vur Ümit.
Hayır ya.
Terbiyesiz. Sen kime ateş ediyorsun? Tamam.
Bizim bu acizlik ne ya?
Şöyle. <laughs> Gençler dediğim gibi şeyde Perili Köşk var, bilmem ne var.
Bisikletle gidiyoruz ya.
Hepsini göreceğiz yavaş yavaş. Konser de var. Konser var mı yakında, gidelim? Arabaya geçiş yapacağız da. Evet, bizim mevzu bu. Ümit'le bisiklete biniyoruz. Evet. Sağlıklı spor. Aa, adam mı var karşıda? Aa, motor var. Gençler görüyorsunuz upgrade'li. Önce bisiklet, sonra motor. <laughs> Böyle böyle araba bulacağız inşallah. <laughs> Gel Ümit gel. Bir şey söyleyeceğim.
Tamam abi ben
Şu konser alanına mı gitsek? Aa, arkamızda hemen konser sarı. Gel gel tıkla. Tıkladım ben. Selamun aleyküm. Gençler şu konseri bir izleyelim ya. Hayaletler konser verecekmiş kardeşi. Gitmezsek olur mu?
hazırız konserimize abi.
Bize sıkıyorlar, yok artık.
Abi bize sıkıyorlar.
500 metreden. Bizim diğer iki elemanın da hayatta olması. Bir tanesi gitmiş mi, ne olmuş?
Hayır abi bir Yunus Aslan ölmüş.
Bak şu bizim eleman değil miydi? Sanki. Düşman mıydı yoksa?
Evet o bizim adam.
Selamun aleyküm.
Geziyor.
Aha geldik.
İnşallah bitmemiştir konser.
Gençler konsere geldik. Arabamızı şuraya bırakalım. Allah Allah. Kimse var mı? Ulan giriş var sandım burada.
Burada abi giriş. İyi başlatmamışlar abi, başlat.
Birileri geldi Ümit. Hoba!
Geliyor lootlar.
Vay vay vay. Demet ablam hoş geldin. Nasılsın iyisin?
Abi adam. Aa, bu bizim adam.
Lan ödüm patlattın dur.
Benim de ödüm patlattı.
Yeni izleyiciler geldi diyor. Dans edelim bebeğim. Hoba!
Bizim adama uyana bak, geldi lootları topluyor.
Lan! Düdük makarnası. Sallayın gençler kafayı.
Woo!
Oyna işte, oturmaya mı geldik Ümit'ciğim, hadi.
Abi akıyoruz abi.
Geç karşıma Ümit, hadi oynuyoruz, başla. Hop.
Haydi bakayım.
Rock konseri bitince ödül verecek bize değil mi?
Evet abi 3x bir şey böyle seviye 3 kasması veriyor.
Oo.
Şu bizim çocuğa bırakmamamız lazım.
Avuk. Baksana adam şey tetikte bekliyor.
<laughs> Aynen.
Aç, aç köpek. Aç köpek.
Artist ya.
Ve bitti. Allah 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 Allah.
Kap abi.
Allah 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 Allah.
Oh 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 oh.
Tamam, iyiyiz, güzeliz. Sniper var mı? Şu silah ne? AMR.
Seviye 3 yelek, seviye 3 kask.
Bir şey söyleyeyim mi? AMR sanki ufaktan bir sniper'mış gibi bir hava verdi.
Her şeyimiz seviye 3 oldu be.
Ya şu süpürgeye de bir binsek gençler, Harry Potter süpürgesi var ya.
Harry Potter süpürgesi. Onu da bir görek yani.
O evin içinde de çok vardı ondan da işte oraya gidemedik.
Aa adam.
Adam!
Boş ver boş ver, sıksınlar onu.
Öldürdü abi beni, sıksınlar diyorsun.
Ya şaka yapıyorsun ya Ümit ya. Niye sıkıyorsun adamlara aga?
Aa devam sıkıyorlar abi. Aa!
Beni vurur ki bunlar ya.
Ben bittim baba. Abi ben adamlara bulaşmadım ki. Adam, bak orada bunlar yine çeteler, baksana 4 kişi.
Ya sıkıyorlar.
Kaç abi, bin arabaya kaç.
Ya nasıl kaçacağım ya?
<laughs>
Ya ne güzel gidiyorduk kardeşim.
Abi adamlar bize girişti. Ne yapacaksın? At var.
Aa, at var la.
Tamam onunla gideriz. Çocuğa yer kalmadı.
At da olur. İndik. Gençler bir kere daha atladık. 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 Bak espri. Şş.
Abi beni abi binsin bu.
Oba. Lan o kim? İşte insan oğlum. Alo.
Hasan abi kızı aldı. Kızı görünce ben unuttum abi.
<laughs> Ümidi görüşürüz, kendine çok iyi bak.
Abi sarışın kızı görünce ana.
Buraya kadarmış. Buraya kadarmış Ümit'ciğim, yapacak bir şey yok.
Ben koşacağım peşinizden.
<laughs> Sen koş arkamızda oğlum.
Hasan abi gençler kız için beni sattı Hasan abi. Kıza da bak atladı bindi, in lan.
İnmiyor da duman zıpladı.
Lan insene.
Zıpla insene. Besle diyor.
Ya süremiz gidiyor ya.
Besle diyor. Kızımı besleyeyim, atımı besleyeyim.
Abi karşıda adam var.
Nerede?
Karşıda bot var, kaç.
Ümit sen o tarafa doğru git, ben bir araba... Aa Ümit kız indi.
Tamam. Oho.
Gel.
Geliyorum abi. O onu öldürmeye gitti botu.
Gel gel, bizim gideceğimiz yol var oğlum, boş ver şimdi.
Vallahi bu ne ya?
Atla, Allah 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 Allah. De tık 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 tık.
Bir saatimizi yedi ya.
<laughs> Gençler görüyorsunuz, bir kız için Ümidi'yi satmadım. Öyle bir dünya yok.
Yazıklar olsun kıza bak ya.
Ha bir düşünmedim değil. <laughs>
Gençler iki dostun arasına giriyordu az daha. Klasik.
Shiftleyebiliyor muyum? Yok, bu kadar koşabiliyormuş. Deh koçum benim be. Sudan geçer mi at?
İleride ileride. Hayır.
Neyse ben köprüye doğru gideyim, garanti olsun. Gençler şimdi Harry Potter'ın o meşhur sihirli süpürgesine bineceğiz. Onu da size göstereceğim. Abi o giden var arabayla ya.
Aa gidiyorlar abi.
Ya ama haksızlık bu ya.
Gidiyorlar abi.
Ümit ya.
Bas abi bas.
Basıyorum, bu kadar basıyor Ümit ya. Gitmeyin. Aa gitmiyorlar. Çok iyi.
Evet onlar bir başka bir yere gittiler.
Ya.
Silahlanıp gelecekler herhalde. Biz ölümüne girelim abi.
<laughs> Direkt direkt Ümit. Asayı bulacağız.
Gir abi gir.
Asa diyorum ya, şey işte.
Şeyle gir hatta, atla.
Aynen öyle. Aha. Hava karardı Ümit.
Kapıya kadar gir.
De.
Allah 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 Allah.
De.
Tamam baba yeter, <laughs> ne yapıyorsun?
<laughs> Tamam indim.
Cüneyt Arkın gibi girdik.
Ya adam sandım ya. Gençler işte süpürge.
Hah bak burada.
Hemen alalım süpürgemizi.
Abi silahlarını da al, şimdi diğerleri gelir.
Aynen burada silah milah hiçbir şey görmüyorum Ümit ya. Allah'ım ben niye loot.
Aynanın açılmasına bir dakika var. Burayı da gösteririz.
Tamam sıkar mıkar.
Abi şu sandığı aç. Gel gel şu sandığı aç. Oho.
Hangi? Şurada gençler bir tane sihirli ayna var.
Abi burada duralım. Aynayı göster. Ayna çok güzel.
Tamam aynayı göstereceğim, dur. Aa bizim takım arkadaşını yemişler Ümit.
Evet, ayna ayna söyle bana, var mı benden güzeli bu dünyada?
5
Bir şey yapmam gerekiyor mu? Kendi kendine bir şey yapıyor.
4 3 yok basacaksın abi, şimdi gelir ekrana.
Bas!
Ruh bağı aynası yüklendi ve artık açılabilir. Haydi bakayım.
Açıl susam açıl. Ne göster? Aa, Ümit o ne?
Bak takımımız gözüktü.
Aa evet, takımımız.
Ve lootlar geliyor.
Ver ver loot ver.
Woohoo!
Abicim silah seviye 3 kask. Giy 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 giy.
Abi bu ne geldi böyle?
Oğlum silahlara bak. Süzülen balon var. Al baba. Bak bak.
Neredesin?
Bak. Höbeley! Harry Potter'ın.
Beni de unutma abi.
Ha buna biliniyordu iki kişi, gel.
Evet geliyorum.
Çabuk gelirsen Ümit'ciğim, şu anda keklik gibiyim.
Allah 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 hop.
Bin bakayım Ümit. Tamam. Biraz yüksel bakayım. Yüksel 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 yüksel.
Bir de şey booster abi.
Tam bu kadar yükseliyormuş. O zaman Allahu Ekber.
Nitro.
Dur takviye.
Nitro da alalım.
Bir takviye alalım. Höbeley!
Oo, uçuyorum abi.
<laughs> Ümidi yamuldu. Uçuyorsun Fuat abi. Süpürme var.
Abi direkt rock konserine git.
Süpürme var Ümit. Ha, basılı tutuyorum ona. Ha süpürme ne oluyor acaba?
Bakıyorum rock.
Ha zarar veriyor başkalarına. Ha Ümit burada biri var.
Abi sıkılmıyor ki. Aa sıkıyor biliyorum, dur.
Kaç o zaman. Sıkabiliyor musun? Sık. Düz tuttum.
Dur abi bir.
Durdum Ümit. Ya oğlum bana vuruyor.
Tamam tamam öldürdüm.
Lan süpürgemle mi vurayım adama?
Öldürdüm baba.
Tamam hadi aferin sana. Allah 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 Allah.
Woo! Booster abi.
Dur Ümit vereceğim de yüksel yüksel. Takviye bebeğim.
Oo, yokuş yukarı takviye.
Yüksel.
Abi şu şey neymiş, 50 metre var diyor.
<laughs>
Bak o hayata da gidelim bir.
Dur.
<laughs> Ya kapının şeyine bak.
<laughs> Oğlum takıldım bir dakika. Neresi Ümit?
Bak 34 metre diyor.
İşte bir ayna daha var galiba.
Ha burası ha.
Dur indim.
Aç abi şunu bir.
Bakayım bismillah. Ulan tepesine mi inmişim?
Buradan ne çıkacak?
Ya. Ha aç bakayım. Ne verdin abine?
Aha. Bir ruh taraması konumu açığa çıkardı.
Aa evet buna sıkınca loot veriyordu değil mi?
Bu ne ayak?
Şu sevimli Casper hayalet çıkıyor ya buradan bak.
Evet ama bu verdi zaten direkt.
Ha o verdi o zaman.
Tarama artık kullanılabilir dedi.
Okey. Benim silahım ne?
Seviye 3 kask abi.
Abi şu kadar loot çıktı. Sıkarla da gezmeyeyim. Güzel bir silah. Vallahi Ümit!
Ne oldu? Aa evet.
Sıktılar ya.
Her yerde biri var abi.
Ben bir kaçtım Ümit gel.
Evet abi git abi buradan. Bot gibi ama.
Bot mod değil abi.
O zaman bence git buradan.
Bas abi sağlık. Dur Ümit. Arkandan gelecek.
Geldi.
Sık sık. Adamsın.
<laughs> Bot abi bot.
Abi yok bir tanesi bot değil la.
<laughs> Bot da bilmiyorum.
Hayır hayır bir tanesi. Ah işte al. Karşıda karşıda.
Ne oldu?
Beni kurtar gel. Bot değildi o.
Tamam.
Geldi geldi Ümit sık ona. Karşın. Dur dur tamam iyiyim böyle iyiyim böyle. Değmez görmüyor bizi.
Tamam. Şimdi gördüm.
Lan oğlum kendini kurtar diyor. What?
Neredesin? Abi gel bu tarafa gel.
Dur dur, ben kurtarıyorum kendimi, kurtarıyorum.
Tamam. O demek ki hayaletin yapıyor.
Yeter yeter.
Hemen yanıma koş.
Ya.
Ben seni korurum.
Enerji basmam lazım.
Kaçtı o, kaçtı, gel.
Tamam dur. Enerji fulle.
Rahatça bas enerjini.
Ay gençler 32.500 like.
Abi tüyelim buradan ya.
Aynen gideceğiz gideceğiz dur. Şu enerjimi bir...
Evin içinde bin süpürgene basıp gidelim.
<laughs> Evin içinde bir süpürge. Buradan bir kaybolalım diyorsun değil mi?
Hani kapının orada bin süpürgeye basıp gidelim.
Ya silahlarım çok kötü şu an ya. Şu Thompson Momson var elimde.
Abi buluruz buluruz.
Bindik süpürgeye. Gel Ümit.
Bindim abi, bas.
Takviye diyeyim ben direkt Ümit. Takviye!
Bastır baba. Her yerde ayak şeyi var ya baba.
Kaçalım gidelim Ümit. İyiyiz iyiyiz iyiyiz.
Oh be, sabah oldu.
Sabah olmuşsa kimin umurunda? Haydi durma yanı başıma.
Başka ne kaldı görmediğimiz?
Şu süpürme güzel ya. Bak. Öbeley.
<laughs> Yalnız o çeki kime?
Takviye bebeğim. Dur lan süpürme.
Abi hemen düşüyorum abi.
<laughs> Oh, Ümit. Ümit. Zar zor tutundu. <laughs>
Abi. Haber versene abi nitro vermeden önce.
Güzel. Ümit bak bak hareketlere bak.
Ölümlerden döndüm. Bak bak.
Hareketlere bak. Takıldım. Takviyeli makviyeli.
Bence buluruz orayı.
Ümidi takviyeli makviyeli gideriz ya.
Abi düşeceğim.
<laughs> Sıkı tutun Ümidi.
Yine düşürüyordun abi beni ya.
Sıkı tutun can kardeşim. Azıcık bir yükseleyim ya.
Yine düşüyordum ya.
Yüksel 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 yüksel. Çok yükselemiyor ama bu kadar yükselebiliyor.
Çok yükselmiyor. Yere yakın gitmesi gerekiyormuş abi.
Aynen bir takviye geliyor Ümidi.
Allah!
<laughs> Takviye bebeğim.
Haydi bakayım. Wow.
Nice. Bakayım. İyi bayağı yaklaştık gençler. Çok az kaldı. Şu karşıda bir yeri gösteriyor. Bakalım neymiş. Red Zone'da konuşuyoruz Ümit'le.
Bizim adam iyi kill aldı ha. <laughs>
Kafamıza. <laughs> Ulan gene aynısı olabilir. Çıkamıyor musun Red Zone'dan bu arada? Dur takviye takviye. Takviye!
Devam et abi, devam et. Allah!
Ümit şurada bir yeri gösteriyor.
Yukarıdan abi adam iniyor.
Ya inmesin o adam da.
Ölmüş biri yeniden doğdu. Abi hadi. Onun loot'u yoktur.
Ümit sık ona.
Bot bot.
Nerede?
Öldü.
Ay korktum bir an Ümit. Pasif zırh. Ha evet! Bombalar düşüyor.
Ne oldu?
İçeri gir.
Ben de bir şey oldu sandım abi.
Oğlum.
Bana düşmez abi ya. Bana bir şey olmaz.
Buranın dur adı neydi ya? M. Abi ürkek hayalet sahası diyor.
Ama hiçbir şey yok.
Ha o böyle sevimli hayalet Casper gibi bir şey var ya, bir şeylerin içinden çıkıyordu.
Tamam.
Arama mı? Dur şu neydi? Ha balon oldum balon gençler, bir de bu vardı. Helal. <laughs> Balonla istediğimiz yere gidebiliriz. Aman uzaklaşmayayım dur. Höbeley. Tamam balon olduk.
O özelliği ben bulamamışım ya.
Taramayı nasıl?
Bak abi beni itiyor arkadan.
Öz için teşekkürler. İyi kullanacağıma emin olabilirsin. Ve
Bak Hasan abi ben ne bulmuşum. Bak izle beni.
ne buldun?
Bak.
Evet.
<laughs> Nasıl yapıyor onu?
<laughs> Gördün mü? Bak Hasan abi.
Bakayım. Ya ben de istiyorum ondan Ümit ya.
Veremiyorum da sana.
Bende de işte şey var. Ha, bu aktifken ben bunu kullanabiliyorum.
Bak evet, bende de o yok.
Yay!
O çok güzel ya.
Balonlar. Bulu bulu.
Abi o çok güzel.
Lan bayağı da gidiyor Ümit. Bayağı uzaklaştım.
Aynen o müthiş. Şuna bak da nereye gittin.
Peki bunu şey yapabiliyor muyum?
Al o zaman ben de bunu yaparım. La Hasan abi. Hasan abi.
Dur, süzülen balonu attım. Pasif zırh ustası kullan. Aa, kullanamıyorum ya.
E bunu nasıl attın? Aa ben aldım süzülen balonu.
Taba bastım.
<laughs>
Onu da sen at o zaman, ben alayım.
Ama atamıyorum.
Ha, o atılmıyor demek ki ya.
Ben envanterime bakıyorum, hiçbir şey yok şu an bende.
Ama süzülen balon bende yine var.
Aa.
Ben anlamadım la bu işi.
O bak senin sayende bende artık bende de var. Hasan abi teşekkür ettim.
<laughs> Allah'ım ya, millet orada birbirini yiyor, biz burada <laughs> eğleniyor bunlarla. Tam dur orada.
Tamam.
Bana bak bakayım.
Tam değil mi?
<laughs> Thumbnail yapıyorum şu an.
<laughs> Tamam.
<laughs> Olur mu diye. Allah'ım sıkıyorlar. Kandırdım.
Atla baba.
Kandırdım. Tam nereye gidelim şimdi? M bakalım.
22 kişi kaldık.
Aa, aynen.
Ve bizim iki arkadaşımız da yaşıyor. Helal olsun. Biraz.
Alan geliyor alan. Ya la la yo la la. Allah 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 Allah. Ya, o kadar loot var.
Oo.
Elimde hala sıkar var ya.
Oo.
Oyunun başından beri sıkar var. Bittik yani, bittik net.
Abi yeleğimiz var, seviye 3 kaskımız var.
Tamam da silah yok, silah silah.
Niye öyle diyorsun?
Silahım çok kötü.
Silah zaten gerekmiyor bize. Sıkamıyoruz ki.
<laughs> Ama sıkar işte, adı sıkar. <laughs> Evet, iğrenç espriler serisi üst üste. Ben bir şeyi merak ediyorum ya. Oo, millet birbirini yiyor orada. Ete para vermeyin, birbirinizi yiyin. Ben şu
Sen yardır abi, aman diyeyim.
kiliseye bir bakacağım ya, bir dakika.
Ya Hasan abi.
Ya yakın yakın ha, yakındır ha.
Ne gerek var baba ya?
Ya yakındır ha. Aa Ümit. Gel piknik yapalım, gel gel.
Efendim?
Senin için hazırladım burayı bak.
Hı?
Yemeğin tadını çıkar. Dur bakayım, tıklayayım.
Ah!
Lan dur. Bir yemek yiyeceğiz.
Ya abi ah! Kaç kaç kaç.
Eşek ya. Tuzakmış Ümit.
Yanıma gelebilecek mi?
Yemek bir tuzakmış.
Aynen.
Bizi tuzağa düşürdüler.
Gel abi gel.
Yemek yiyecektim ne güzel ya.
Abi Basri abi geliyor balonuyla. Abi hayaletiyle geliyor.
Bir şey olmaz. Korkma Ümit'ciğim.
Öleceğiz abi.
Hayır, ölmeyeceğiz.
Pro.
Ölmeyeceğiz.
5, 4. Bomba atacak şimdi.
Atmayacak.
Hemen koşalım abi. Kalk.
Tamam bekle.
Canını bas koşalım. Aa bak hayaletin seni iyileştiriyor.
Aa! Sırtıma vuruyordu. Ümit, arabaya koşacağım.
Evet.
Hazır mısın?
Ben kaçıyorum abi arkaya doğru.
Bekle.
Gel gel, buralar temiz. Ya gel abi, süpürgeye binip gideriz ya.
Ben kaçtım Ümit. Arabayla kaçıyorum, arabayla vuramazlar beni.
Helal baba. Helal. Buradayım abi.
Ya kaçsana oğlum. Çabuk gel, çabuk. Çabuk gel Ümidi.
<laughs> Tamam geliyorum, merak et.
Bırak elin itinle kopuğunla.
Bas bas.
<laughs> Muhatap olma. Elin itine kopuğuna boş ver ya, bulaşma oğlum.
Adam bize piknik yerini kurmuş.
La hey lan, ne biçim tuzağa düştün?
Geleni vuruyor, geleni.
Lan benzini yok, bu da tuzak Ümit, koş. Karşıdaki arabaya koş. Çabuk koş Ümit, bunlar pis tuzak kurmuş. Bu araba çalışıyor mu?
Abi bu da gerçek araba değil.
Hayır, bu da tuzak.
Süpürgeye kaldık.
Süpürge.
Abi önümüze araba geçti.
Lan süpürgeyi tıklayamıyorum.
Abi önüne kırdı senin.
Ümit yanlışlıkla bir şey. Ne oluyor şu an ya?
Çabuk abi.
Aa! Binsene Ümit.
Bilemedim.
Bin lan kaç.
<laughs> Yardır abi yardır.
Dur, yönümü veremiyorum.
Ne?
Dur dur dur.
CTRL'ye bas o zaman.
Ümit. Ay, panik oldum.
Abi sıkıyorlar, öleceğim.
<laughs> Sıkamazlar sıkamazlar, dur.
Vallahi sıktı, bir vuruş canım kaldı, bir vuruş.
Ya böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok.
Abo.
Yüksel la yüksel.
Abi ölümlerden döndük.
Ümit. Süpürgeyi tıklıyorum. Şey, skop açılıyor ya.
Abi nitro olmaz.
Bas bas, takviye bas.
Yoksa bittik, her yerden sıkıyorlar.
Abi bu neymiş?
Konser alanı kesin, orada da bir şey tuzak var.
Abi o lan içimde kaldı o pizza ya. Abi şurada duralım, tamam in.
Ya ne pizzası abi, Allah'ını seversen.
Tamam in. Başka da abi yapacak bir şey yok. Burada öleceksek de öleceğiz. Abi yemin ediyorum iki tane silah var. İkisi de sıkar ya. Ya arkadaş bu kadar loot var. Nasıl bir tane adam gibi silaha denk gelemedim ben ya?
Abi Scar güzeldir, niye kızıyorsun ki?
Tamam da iki tane de sıkar olmasın yani, onu demek istiyorum.
Abi M24 var burada.
Olur olur, aldım onu ben zaten şimdi.
Tamam.
Olsun, biz konserin tadını çıkaralım. Aa baby. Sallayın kafayı gençlik. Ya keşke şurada şu belirt ne ya, oraya gelince belirt diye bir şey çıkıyor.
İşte şöyle el kol hareketi yapıyor oradan.
İşte ben dans etsin isterdim burada. Bunlarla beraber, anladın mı, sahnede mesela.
Win dansı gibi mi?
Ya dans etsin abi, ne bileyim şey gibi işte ya, Fortnite gibi falan böyle.
Hep de süzülen balon verdi. Süzülen balon bizde var hocam.
O zaman süzülen balonla dans ediyorum ben Ümit.
Oo Hasan abi. Abi her yer adam, sen ne yapıyorsun ya?
Dans ediyorum Ümit. Konserin tadını çıkarıyorum. Bir daha mı geleceğiz bu dünyaya ya?
Lan bizim takım arkadaşlar daha ölmemiş, helal lan size.
Gel ufaktan gidelim ya.
Tamam abi.
Atın ölümü arpadan olsun ya.
Abi zaten 6 kişi kaldı. 4'ü bizim takım.
Ha, hadi o zaman.
6 kişi kaldı şu an.
Okey.
Biz 4'ümüz ve 6 kişi.
Şöyle etrafa da bakalım. Aa şey düştü oraya.
Evet.
İnşallah arkamızdan, ama arkamız zaten şey gelmez ya büyük ihtimal.
Ben alana giriyorum.
Alan çünkü.
Hasan abi buraya bir tane daha düşmüş. Buraya çok vermiş.
Ha daha yeni düştü o. Airdrop. Aa bizim elemanların birisi şey olmuş, düşmüş.
Hayır bak. Aga be.
Onların yanına gidelim Ümit ya. Ne diyorsun? Bence güzel fikir.
Tamam.
Tamam, bir şey istemiyorum zaten.
Var mı bir şeyler içinde?
Yardır.
Abi dur dur, ikisi de öldü. İkisi de öldü. Gitme gitme.
Yapma ya.
Bak öldürdüler.
Tamam alana gidelim gel.
Tamam. Atladım. Bak demek ki onları tepede öldürdüler abi.
Şu tepeye doğru gideceğim ben.
Adamlar orada o zaman. Abi bizimkilerin öldüğü yere gitme.
Bu
Oralarda hep şey. Bak abi onlar da...
bakıyorum işte.
Bak yeşil bir araba var. Tam karşımızda 175'te oraya sıkıyorlar.
Dur ben burada bir ineyim Ümit.
6x'te görürsün belki.
Nerede Ümit ya tam?
Abi 175. 175'teki küçük yeşil çalılarda.
175.
Oralara bir bak.
İki tane taş görüyorum ben. Oo, oraya bomba attılar.
Evet orada adam çünkü.
Dur.
Bak kalktı ayağa balonuyla kaçıyor.
Ay gördüm. Dur bakayım.
Onlar da evden sıkıyor. Bak çatıda abi gördün mü?
Yok, kırmızı.
160 yönünde çatıda.
160. Kırmızı ev mi?
Evet kırmızı evin çatısında abi. Sağ sol yapıp duruyor.
Ağaç var. Ha gördüm gördüm Ümit ama buradan bekle.
Evet. Bence bulaşma abi onlar çatışsın.
Yok yok bir dakika dur. Bir dursa yerinde.
<laughs> Ve abi alan orada biliyor musun?
Durmuyor da yerinde, tipe bak.
Oh!
Aha Ümit bize sıktılar.
Abi solumuzdan biri sıkıyor. Hayır ya arkalandık ya. Bak yeri onun yanına gidiyorum.
Abi tekli de silahın tekli de ya.
Pislik herif.
Neyle çiftli şey alınıyordu hatırlayamıyorum. Niye böyle şeyler bizi buluyor ya?
Arkalandık abi. Çok kötü yerde durduk abi. Hep ortalıkta durduk ya.
Ya abi teklide niye kalıyor abi sıkar ya şey silah.
Hayır.
Şansıma tüküreyim ya.
Hayalet olarak.
Dur bakayım şu karşıya doğru gideyim bir. Ya o adama sıkacaktım ben. Onun sonra oraya gidecektik.
Abi rakibi izle de.
Hakikaten biraz fazla oyalandık.
Rakibi izle de o zaman.
Yok yok ben hayalet... Ay, bu kadar izleyebiliyormuşum. Pekala tamam gençler.
Evet rakip.
Bu kadar olsun. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Keyif almışsınızdır. Daha fazlasını istiyorsanız süper ötesi bir like bekliyoruz. Ümide de çektik. Onu da izlemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Bye.
Bye bye.